Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Türkiye Büyük Millet Meclisi Sağlık Komisyonu Başkanı. Doktor Türkan Dağoğlu, milletvekili ve eşi. Agah Kafkas, Sağlık Bakan Yardımcısı. Profesör Doktor Murat Tuncer, Hacettepe Üniversitesi Rektörü. Nihat Tosun, Sağlık Bakanlığı Müsteşarı. Turan Buzgan, Sağlık Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı. Hasan Çağal, Kamu Hastaneleri Kurum Başkanı. Ekrem Atbakan, Sağlık Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı. Ali Coşkun, Acil Sağlık Hizmetleri Genel Müdürü. Mine Tunçel, Sağlığın Geliştirilmesi Genel Müdürü. Seracettin Çom, Ankara İl Sağlık Müdürü. Profesör Doktor Şevki Erdem, İstanbul. Doktor Bedri Aldudak, Diyarbakır. Doktor Adem Demirel, Şanlıurfa. Doktor Mehmet Kiremitçi, Kilis. Doktor İbrahim Mustafa Çimen, Şanlıurfa. Ambulans şoförü Hüseyin Arslan, Şanlıurfa. Doktor Esra Nur Yamaner, Ordu. Acil Tıp Teknisyeni Halil Aykaç, Şanlıurfa. Doçent Doktor Yüksel Küçükzeybek, İzmir. Doktor Barış Urhan, Artvin. Ebe Bihter Önel, Şanlıurfa. Doktor Abdullah Haluk Çetin, Batman. Doktor Rami Eyüboğlu, Hatay. Doktor Handan Özbek Ekici, Tekirdağ. Doktor Hacı Bayram Polat, Tunceli. Doktor Bahadır Badem, Balıkesir. Doktor Abdurrahman Özer, Mardin. Doktor Enver Sönmez, Konya. Profesör Doktor İlknur Arslanoğlu, Düzce. Doktor Mustafa Fırat, Aydın. Ebe Selma Kurt, Gaziantep. Doktor Alpay Medet Alibeyoğlu, Kars.
Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Hepinizi burada Çankaya Köşkü'nde on dört Mart Tıp Bayramı vesilesiyle hep ağırlamaktan, buluşmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Hepiniz Türkiye'nin dört bir yanından geldiniz. Dolayısıyla Türkiye'nin bütün rengini buraya taşımış oldunuz. Biraz önce Sayın Bakan da söylediği gibi, eğer e, bugün sağlık hizmetlerinden e, yapılan anketler bunu gösteriyor çünkü büyük bir memnuniyet varsa bunun altındaki esas faktör sizlersiniz tabii ki. Doktorların ve bütün sağlık personelinin hep beraber Büyük bir özveriyle çalışmanız ve herkese sizin elinizden şifa dağıtılması açıkçası. O bakımdan doktorluk, sağlık hizmetleri hepsi gerçekten çok kutsal. Toplumumuzda zaten onun için herkes önce doktor olmak ister. Okula giden çocuklar falan sorarsanız halkın gözünde de en itibarlı meslekler.